on ikinci haftaya hoş geldiniz. Bu hafta aslında bir tane çekirdeğin dört farklı proses edilmiş versiyonu hakkında konuşacağız. Kahvemiz Null'un Etiyopya Worka'sı. Geçtiğimiz sene ve bu sene aslında iki kere bu kahveyi satın almıştım. Bir önceki hasadını. Normalde bir kahveyi ilk kere almamaya çalışıyorum ama bu kahve o kuralımı bozduğum kahvelerden biriydi. Şunu baştan söyleyeyim. Cihan kahveleri denemem için gönderdi. O yüzden aslında fiyatlarını bilmiyorum. Şöyle yapacağız zaten. İlk etapta bu dört kahveyi fiyattan bağımsız şekilde değerlendireceğim. Ondan sonra da fiyatlarını kontrol edeceğim. Sonrasında da fiyatlarını bilip fiyat performans üzerinden de aslında dördünü kendim için sıralayacağım. Bu dört kahveyi de çok benzer aslında şekilde demledim. Aynı su kullandım. Nestle'nin suyunu yaklaşık seksen P P M civarında bir T D S'i vardı. Demleme süreleri yaklaşık iki on beş civarında geldi. Artı eksi beş saniye diyebiliriz. Aynı öğütüm kalınlıklarını kullandım. O yüzden bence hepsi birbiriyle kıyaslanabilecek şekilde. Bu arada kahvelerle ilgili şundan çok hoşlanmıyorum. Daha önce aslında belirttim ama işte içinde şeftali var, işte gül var, şu var, bu var gibi bir tanımlamadan çok kahvenin genel olarak uyandırdığı hissiyatla ilgili konuşmak benim daha çok hoşuma gidiyor. O yüzden daha önce de aslında dile getirmiştim, ben karakterli kahvelerden, biraz daha köşeleri olan kahvelerden daha çok hoşlanıyorum ama bu dört kahvenin aslında net bir ortak özelliği var. Bu kahvelerin dördü de çok çiçeksi. Eğer çiçeksi kahvelerle aranız iyi değilse zaten bence çok fazla bu kahveleri düşünmeyin ama eğer çiçeksilik hoşunuza gidiyorsa geri kalan kısımda bence kesinlikle dinleyin. Şimdi ben kendi sıramdan başlayayım. Ee, ilk benim için sıra Worka ile başladı. Bu anaerobik versiyonu geçen seneki versiyonun aynısıydı. Ee, bu kahve aralarındaki en tatlı, en dengeli kahveydi benim için. İkinci sırada bu karbonik maserasyon olan versiyonu. Bu kahve ile aslında normal anaerobik olan versiyon arasında kaldım. İçerisinde en fazla çiçeksiliğin baskın oldu ama böyle zarif bir çiçeksilikten bahsetmiyorum. Biraz daha köşeleri olan bir çiçeksilik vardı kahvede. Ee, bu kahveyi de aslında neredeyse birebir, yani aynı fiyattaysa e, arada kalabileceğim iki tane kahve. Fiyatlarından sonra tekrar aslında bu sırayı konuşuruz. Üçüncü sırada Oro Yeast'la proses edilmiş olan versiyonu. Son olarak da arkaya koyayım şöyle, honey olan e, versiyonu benim için sıralama bu şekildeydi. Yani ilk bir ikisi birbirine yakın.
Üçüncüsü bir tık geride Oro Yeast olan, e, Honey proses olan da en geride. Aralarında en dikkat çekici olan gerçekten şu aslında ikinci sıraya koyduğum, bilmiyorum bunu birinci sıraya koymamın sebebim belki de o geçen seneki hasata en yakın olan e, kahve olması ama şu kahve aralarındaki en karakterli, en köşeleri olan kahve diyebilirim. Çiçeksi, çok kompleks bir kahve. O yüzden kompleks bir kahve arıyorsanız bence bu kahve e, ilk tercihiniz olmalı. Eğer geçtiğimiz seneki Worka'yı beğendiyseniz bu kahve, farklı bir şeyler denemek istiyorsanız da bence sırasıyla işte Oro Yeast olanı ve son olarak da Honey Process olanı sıraya alabilirsiniz. Şimdi fiyatlarını kontrol edelim. Bakalım sıra değişecek mi? İlk birinci sıraya koyduğum normal anaerobik olan, natural olan kahve yüz kırk T L'ymiş. Karbonik maserasyon olan yüz kırk beş T L. Oro olan yüz kırk beş T L. Honey olan da yüz otuz T L. Yani baktığınız zaman e, bu kahve aralarındaki dediğim gibi en kompleks kahve, en yüksek fiyatlı olan kahve de bu kahve olmuş. Evet, yüz kırk beş en yüksek fiyatlı bu. Tekrar kontrol edelim. Oro da yüz kırk beş. Yani şu ikisi arasından bence Oro Yeast proses edilmiş olanla e, karbonik maserasyon arasında aynı fiyatta benim tercihim kesinlikle bu olurdu. Geçtiğimiz seneye bağlı kalmak istiyorsanız bunu tercih edebilirsiniz ama farklı bir şey denemek istiyorsanız benim sıram şöyle olabilir. Yani farklı bir şey denemek isteyenler için ilk bence karbonik maserasyon olan, sonrasında Oro Yeast olan, son olarak da Honey proses olan ama dediğim gibi eğer geçtiğimiz seneyi yaşamak istiyorsanız yine bu anaerobik natürel olanında şans verebilirsiniz. Son olarak şundan notunu düşeyim. Ee, kahvelere herhangi bir ücret ödemedim ama eğer ben satın alacak olsaydım benim tercihim karbonik maserasyon olan versiyonu olurdu. Çünkü diğer versiyonu geçen sene içtim. Hatta ilk kere satın aldım. Ama bu kahve aralarındaki bence en köşeleri olan kahve. Son kararım bu kahve. Tabii şunu da net şekilde ifade etmek gerekiyor.
Kahvelerin fiyatları yeni kurlarla birlikte artış göstermiş. Geçtiğimiz seneki e, Worka'yı fiyat performansı olarak iyi bulduysanız bu kahveleri de genel olarak iyi bulursunuz. Ama dediğim gibi fiyat konumlamasını biraz daha yeni kurlarla düşünmek gerekiyor. Geçtiğimiz senenin işte yüz kırk yüz kırk beş liraları gibi değil. Geçtiğimiz senelerin işte Worka o zaman yüz beş liraydı. yüz beş T L'si gibi düşünmek çok daha doğru. Bu haftalık benden bu kadar. Başka aslında kahveler de gönderdim Null. Onları da hem Instagram hesabımda hem de bir problem olmazsa burada konuşmaya devam ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz.